Last Touch nasıl kullanılır? Ellerinizi ve memenizi sabunlu suyla yıkayın. Kağıt havlu, kağıt peçete veya tüy bırakmayan bir bezle iyice kurulayın. Last Touch'ı yapıştırıcı olmadan test edin. Yerleştirmek istediğiniz yeri makyaj kalemi ile memenizin üzerine işaretleyebilirsiniz. Yapıştırıcıyı Last Touch'ın arka tarafına ince bir tabaka halinde içten dışa hareketlerle uygulayın. Last Touch'ı seçilen konuma dikkatli bir şekilde yerleştirin ve iki yüzeyi dikkatlice bastırın. Meme ucunun iyice yapıştığına emin olduğunuzda bastırmayı sonlandırın. Last Touch'ı yapıştırırken kenarlarda yapışmayan kısım kalırsa pamuklu çubuk, ince uçlu fırça kullanarak biraz daha yapıştırıcı uygulayabilirsiniz veya çıkarıp temizledikten sonra tekrar yapıştırabilirsiniz. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Last Touch nasıl çıkarılır? Last Touch'ı tüm kenarlarından kaldırarak nazikçe cildinizden ayırın. Temizlerken alkol bazlı ürünler kullanmayın. Cildinizdeki yapıştırıcı kalıntılarını tırnağınızla kazımaktan kaçının. Ürünü önerilen remover ile temizleme talimatlarına uygun şekilde temizleyin, ardından su ve sabunla yıkayın. Temizlenen Last Touch kıvrılarak şekil değiştirebilir, endişelenmeyin. Kutusuna yerleştirin ve oda ısısında muhafaza edin. 5-10 dakika içinde eski formunu alacaktır.